Merhaba arkadaşlar. Yine ben Güllü. Bugün size milkshake yapacağız. Yapacağız derken Cengiz yapacak, ben size <laughs> göstereceğim. Çok da çokletli milkshake. Buz alacaksın galiba. Dondurma.
Bu da en son dondurma şey.
Hmm.
Dondurma unutmuşum.
Ha, dondurma şeyini
Unutmuşum.
evet size göstereyim. Burada ayrıyeten bir tane paninimiz var. Kim yanmasın. Hindi etiyle e, peynir içinde. Şu azıcık da bir chips koyacağız. Çok az, birkaç tane dedi çünkü. Almaya gelecekler. iki üç tane olsa yeter dediler. O yüzden aslında onun yanına salata falan da koyuyoruz ama şey istemedi. Evet, önce biraz dondurma. Sade dondurma. Vanilya, vanilyalı da olabilir değil mi Cengiz? Sade.
Her şey olabilir.
İşte vanilyalı da yani bu ama çikolatlı olduğu için galiba sade dondurma daha güzel gider galiba. Önce biraz dondurma içine, mikser kabımızın içine koyuyoruz.
Hi there, mate. You all right?
Just uh, wanting to know what the situation is, mate. When you open, what your hours are, and uh,
We are open from uh, half past eight, nine o'clock till about three o'clock in the afternoon.
Müşteri geldi, ona ara verdik.
Oh, the customer leaves.
yeah, and uh,
But it's only to know it's sitting inside, just outside or takeaway only.
yeah, well, that's okay.
Yeah, yeah, that's fine.
That's what I wanted to know. But otherwise, you're serving as normal.
Oh yes, we serve everything on the menu.
Thank you.
Okay.
Evet, şimdi buzumuzu atıyoruz. Şimdi çikolat şeyimizi, tatlandırıcımızı koyuyoruz içine. Sütümüzü koyuyoruz. Bunu hangi şey isterseniz, çikolatalıydı, ne bileyim vanilyalı, muzlu, yani seçenekler size kalmış bir şey. İstediğiniz e, çilekli, yani elmalı, hangisini isterseniz ondan şey yapıyorsunuz. Birkaç tane de içine buz. Her şey burada.
otuz saniye lütfen.
Şimdi bunu makineye koyuyorum. Şöyle. Şimdi çok ses olacak. Bekleyeceğiz saniyesini. Çubuk da koyacağız.
Ay, tekerle zor alınıyor. Evet, koyabilirsin. Azıcık içine de ha, tekrar tatlandırıcı koydum çikolatayı.
Hadi süt daha koymam lazım.
Tamam. Şeyim de neredeyse şu çipsi de indireyim. Bu da bu arada yanmasın. Yoksa karambole gidecek. Evet. Makineye beş.
Bir on saniye daha koy bunu. On saniye.
Şey, dışarını sil de şey yapayım.
Tamam. on saniye falan.
Tamam hemen. Bir saniye ilave ediyoruz. Tekerle biraz zor çıkartıyorum o yüzden. Şeyimiz de oldu çipsten. Evet, şimdi bardağı dolduruyoruz.
Şimdi krem üstüne. Krem orada, orada mıydı? Burada mıydı krem?
Bakayım burada olabilir. Evet. Ha, krem demişsin. Yani hepsine krem koyuluyor mu?
Ya hayır, bazı işte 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 göre.
İstersen. Ha, isteğe göre yani değişiyor. Tamam. Evet, böyle milkshake'imiz gördüğünüz gibi kremi de devrilmek üzere. Şey çubuğu. Evet. Dur buradan.
Çok verirsin.
Evet, bir tane. Evet, milkshake'imiz, çikolatalı milkshake'imiz hazır. İstediğiniz şey de siz şey yapabilirsiniz. Şeyleri, seçenekleri de göstereyim. Bakayım bizde. Bazen bitiyor, kalmıyor ama muzlu var. Şöyle muzlu var. Çilekli var. Börtlenli var. Ondan sonra şunları, bunlar kahvelere katıyorsun şu tatlandırmaları. Kahvede istiyorlar çok. Çünkü bazıları olmazsa olması kahvesi, bunları katmadan kahvelerini içmiyorlar. Bunların hepsi kahvelere katılıyor. Yani tatını acık damlatıyorsun biraz. Bunlar ama milkshake yap-, yapılıyor. Ayrıyeten işte böyle şeylerimi de koymak zorundayım. Şimdi almaya gelirler. Bu arada arkadaşlar sizle bugünkü milkshake'i paylaşmak istedim. Hem de bu paniniyi.
Çok azıcık birkaç tane çipsle beraber şöyle kenarına koyuyorum. Aslında genelde bunun biraz daha çipsi fazla oluyor, patates kızartmasının. Ve yanında salata oluyor. Yani bir şey filan da koyuyoruz. Cacık filan, humus filan ama bunu istemedi. Çok az çips istedi. O yüzden koymadık. Evet, bunları şimdi poşete koyacağım. Oldu arkadaşlar. Yine tekrar hep beraber görüşmek üzere şimdilik. İyi akşamlar diyeyim. Bazı yerlerde akşam, gerçi burada bayağı erken daha saat ama. Şöyle göstereyim, saat daha üçü bir iki dakika geçiyor. Hayırlı günler diyeyim. Sıcak yerlerde burası fena değil ama şöyle güneşli. Yani havalar burada da ısınacakmış İngiltere'de bundan sonra. Soğuklar bitiyor galiba. Biz de ısınmaya başlayacağız yani. Türkiye'de herkes ısınmaya başladı bizden önce. Teşekkür ederiz herkese izlediğiniz için. İyi günler.